Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta biliyorsunuz ki yeni güç ligi sezonu başladı ve elli sekiz galibiyet şu anda yapmış bulunmaktayım. Bugün kelebek Piper kostümünü sizlerle birlikte bir maç attıktan sonra alacağız. yirmi beş bin yıldız puanla, zaten şu anda yüz altmış bin yıldız puanım var. Onun dışında da şu yine görmüş olduğunuz gibi buraya bir şeyler geldi hocam. Burada yine bir rozetler gelmiş arkadaşlar. Ben bu rozetleri yine videoda almak istedim. Şöyle sizlerle birlikte alalım. altı yedi tane farklı rozet şu anda hesabıma gelmiş oldu. Teşekkürler. Kostümlere rozetler geliyor. O gelen rozetler de kostümler bende olduğu için hesabıma yavaştan eklenmiş oluyor. Evet, şu anda bakalım Knockout Alevli Anka Kuşu haritası geldi. Kombinasyonlarımız, karakterlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Galibiyetimizi alıp güzel bir şekilde kostümümüzü almaya çalışacağız. Bakalım bizde atıcı var, onlarda atıcı yok. Bir avantaj olabilir. Ama karşı tarafın da bir tık canları fazla. Hocam sola giden yok. Oo, herkes mid. Gayet bence mantıklı yani. Hiç sıkıntı yok. Zaten herkes mid oynamalı. Ben katılıyorum yani buna. Onun canı çok az yalnız. O, o az canlı bir gitti. O pek hoş olmadı. Şöyle bir yakaladım bir daha orada onları. Şu an acayip az canlar ama yakışmadı arkadaşlar. Yakışmadı team. Tamam, sakin bir şekilde biz iki kill aldık abi. Leon kaldı sadece. Tik, Tik bile farkına varmadı biliyor musunuz arkadaşlar kill aldığımızı. Evet. Onu da güzel bir şekilde aldık. Nasıl orada ikisini birden öldürdük biz? Ben onu anlamadım ama neyse, güzel yani. Sorgulamaya gerek yok. Güzel bir şekilde roundumuzu almışsak. Hocam sen ne yapıyorsun ya? Ah be. <laughs> Canlara bak. yedi yüz canı kaldı. Onu duvara vurmasam bu arada o Leon'a vururdum ve ölürdü o, biliyor musun? Şu an takımımızda Spike Judge iki takılıyor arkadaşlar. Bakalım toplayabilecek mi? Yok abi, adam Jin ultisini kullansa yüz kere öldürürdü. Adama, bizim adama aksesuar kullandırtırıyor şu an yani. Yani. Ultiyi de harcamadı yani üstüne bir de bakalım. Bravo kardeşim. Gayet güzel oyun. Tebrik ediyorum seni. Şimdi kimsenin çekilmemesi lazım. Jin'e dikkat. Evet, Jin orada direkt çekme işlemlerine Lord ya, o ne ya öyle. Seni şuradan şöyle bir vurabilir miyiz? Sen bir yat şöyle aşağı. Tamam, gayet iyi. Leon'umuz da gitmişti. Güzel bir şekilde iki bir aldık. Bir round daha alalım. Bir round daha alalım ve Piper'cığımıza ulaşalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Durum bir bir oldu arkadaşlar. Güzel bir round gerçekten çıkartamadık. Ya herifler üstümüze şu an dümdüz koşmaya başladı. İlginç bir şekilde. Harbiden dümdüz koşuyorlar. Ama kesemiyoruz yani. Bir de Spike'ımız varken kesemiyoruz. Dur bakalım. Bu round İnşallah bunu toplayıp ikinci galibiyetimizi alırız. Ya bak bu şekilde dağılmamız lazım abi işte ya. Sağ sol orta ya. Bu kadar basit. Şuradan geliyor bak. Az önceki roundda yaptığı aynı şeyi yapıyor. Abi böyle dümdüz koşuyor işte adam. Böyle enteresan saçma sapan bir oyun gerçekleştiriyor.
Yakalayamadık. Ya ben de ölümüne gittim ama olmadı. Tamam neyse. Şöyle bir canı alacağım ben tekrar. Tamam bak şimdi sağa sola dağılınca çok rahat kontrolü aldık ya. Adamların rush'ı maşı hikaye oldu yani. Hocam ben de geldim. Şöyle bir ah zıplamaya bastım ama yetişemedik. Tiko onu bir kır. Aynen çok iyi. iki vs bir alırsınız. Hatta tikimiz de var yani. Tikle birlikte rahat gider. Ultisini şu an saklıyor ikisi de. Kanka daha sağa geçmedi la. Ha şimdi bak geçmiş olabilir çünkü ha, gösterdi. Bas bas kafayı bas. Yok aga adam riski aldı. Ben dedi ben riski alırım dedi. Ben atmam dedi. Tamam bu round kullan madem bro. Aynen bu ya takım. Aynen bu, bravo bu şekilde. Abi sen gözünü seveyim ya. Bunda ulti mi vardı? Ben hiç görmedim ki ya. O round'un başında ölü verdik. Hiç güzel olmadı. Tekrar ulti vermeyin arkadaşlar ona. Dediğim gibi bak Leon tamamıyla bundan ibaret abi. Adam dümdüz yani rush'a odaklı ya. Aa geliyor ona. İlk ateş etmen lazım. Geldi ki zaten sana. Yani tamam yapacak bir şey yok. Durum bir bir. Leon'un şu an ultisi yok. Jin'in ultisi var. Şimdi bu sefer de aksesuarı basıp başlayacak. Ya o o tarafta doğduğu için daha erken geliyor oraya. Ben tam en soldan en sağa geçtiğim için benimki bir tık daha zorlu ve saçma oluyor. Şöyle bir seni bir... Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Tamam güzel. Onu birazcık bir şey yaptırdı. Aa öldü adam. Gayet iyi. Evet çok güzel. Bu round çok basit oldu. Ben anlamadım bu işi ama neyse yani bunu sorgulamaya gerek yok. iki bir bir şekilde güzelinden kazandık arkadaşlar. Piper'ımız da bu şekilde açılmış oldu. Gayet güzel. Teklifimiz de bizi bir karşılasın bakalım. Teklifi göster dedim. yirmi beş bine özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyon ve özel kaplama. Bunu Sneak Peek'te zaten sizlerle birlikte denemiştik. Şu anda şöyle yirmi beş bini veriyorum. Abi kaç? Bak bir kere bastım, iki kere bastım, üç kere bastım. üç kere onaylattırıyor. Güzelmiş. Piper kostümünü bu şekilde almış olduk arkadaşlar. Alırım bir hayırlı uğurlu olsun. Ve bir tane de rozeti geldi kostümün yanına. Şimdi şöyle gidip bir Piper'ı seçmek istiyorum. Piper'ımız bakalım kaç tane kostüme ulaşmış. Pembe Piper var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane Piper kostümümüz olmuş. Şuradan kelebek Piper kostümünü seçiyorum. Görünüşünü zaten bakmıştık. Bir tur daha girdim. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Abi yine Buzz geldi yanımıza. Bizim yanımıza niye Buzz geliyor ya? Ben onu anlamadım. Karşıda Grom var. Tamam, durum bir sıfıra gelmiş olabilir ama takım pes etmek yok. Biz bu takıma karşı bu win'i alabiliriz. Buzz biraz etkisiz arkadaşlar ya. Nasıl olacak bilmiyorum ama hani bize Etkili bir karakter gerekiyor. Bot oldu bir de adam. Oyunu da oynamıyor. Terbiyesiz herif. Sen bir yatsana aşağıya. Sen yeter yaşadığın bu kadar. İlk güdümlümüz hayırlı uğurlu olsun vatana millete. Şimdi ben kes onu bot. Adamsın be bot be. Tamam, bu beni şu an rahatlattı arkadaşlar. İki kişiye karşı alamazdım bu mücadeleyi. Oy bota bak be. Ben orayı da kırmaya geliyorum dostum. Oy. Kırdım. Şöyle bu bir. Bu iki. Ama şimdi böyle sürekli duvar arkası duvar arkası. Hani map'teki bütün duvarları kıralım mı kardeşim senin için? Bu nedir ya? Aa, bekleyecek bir de bak. Bir de alan bekliyor ya. Alan beklerse bu arada ben ölebilirim. Şuradan bir aşağıdan oynuyormuş gibi yaptım. Oynamadım arkadaşlar. Nasıl taktik? Ben bu güdümlüyü basacağım hocam. Riske atmayacağım. Güzel bir şekilde roundumuzu bir bir yaptık. Ya çünkü kaybedersek maç bitiyor mantıken. Yanımızda bir de bot var yani. Garantiye almak en iyisi. Bro sen bir öleceksin de. Sen ölmeden ben bir olabildiğince bir hasar çıkarsam. Haydi. Ama sen de nereye gidiyorsun be kardeşim be? Nereye gittin belli değil be. Tamam dur, ben bir mermiyi ve canı bir doldurayım. Pico'nun kapada gidiyor. Şöyle şeyi vuramadık ki. Neyse tamam, aldık adamı. Aldık, zar zor da olsa aldık arkadaşlar. Sadece Suku ikimiz kaldı. Suku iki alırız ya. Tico halletti bile. Güzel bir şekilde kazandık. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.